Daha da Afrikalı bir dünyaya hazırlanırken stratejimizin ihracat çeşitlendirmemizin bir tarafında Afrika ile ilgili mutlaka bir başlık açmak zorundayız.
Program kısmen uzundu ama çok dolu dolu geçti ve çok keyif aldık. Ufuk açıcıydı diyebilirim.
Afrika pazarına nasıl girebiliriz, nasıl orada ilerleyebiliriz, neye önem veririz, girmeden önce neye dikkat etmeliyiz, onların üzerinde bilgi edindik.
Afrika pazarıyla ilgili gerçekten Utku Bey artık üstad olmuş. Konuyla alakalı gerçekten bizi çok ciddi bilgilendirdi.
Afrika bakir bir alan. Onun üstünde çok soru işaretleri vardı kafamızda. E, sağ olsun Utku Bey hepsini tek tek detaylandırdı, neticelendirdi. Kafamızda ciddi bir şekilde oluştu Afrika pazarı.
Gayet verimli geçti. Daha önce bilgisi olmadığımız konularda bilgi sahibi olduk.
Aslında şöyle biraz endişeli gelmiştim. Afrika pazarı zordu. Olumlu tiyolar verildi. Denenebilir.